Bir sürü şeker molekülünün bir araya gelmesi halidir. Ama yağları aldığımızda durum farklı. Şöyle iki tabakalı bir zarı var. Kasaplar bunu iyi bilir. Kesinlikle yağ olarak depolayabilir. Şimdi herkesin yanlış bildiği bir olay var. Biz yağ yersek yağlanırız zannediyorlar ama işin aslı öyle değil. Pankreastan bizim karbonhidrat yani nişasta ağırlıklı gıdalar aldığımız zaman insülin denen bir hormonumuz salgılanıyor. İnsülinin görevi kana geçen şekeri hücrenin içine taşımak ve sonra şeker arttıkça bunu glikojen dediğimiz bir madde haline getirmek. Glikojen de bir sürü şeker molekülünün bir araya gelmesi halidir. Glikojen depoları da dolduğu zaman özellikle kaslarda ve karaciğerde bu sefer insülin bunları yağa çeviriyor. Ha bu demektir ki insülin yağ yapan bir hormonumuz bizim. Ama yağları aldığımızda durum farklı. Sağlıklı yağları aldığınızı düşünün. Bunlar saniyede milyonlarca hücre yapan vücudumuzda her hücrenin şöyle iki tabakalı bir zarı var. Bu zarın arasındaki kapıları yaparken yağları kullanıyor, doğal yağları kullanıyor. Dolayısıyla yağların ilk kullanım yeri kesinlikle bizde yağ yapmak değil, tamir mekanizmasında yeni hücre yapımında kullanmak. Şöyle düşünün, tahılla beslenen bir hayvanı düşünün. Bir de dağda bayırda otlamış bir hayvanı düşünün. Bu ikisinden de bir kilo et aldığınızı düşünün. Kasaplar bunu iyi bilir. Bu tahılla beslenen hayvanın eti çok daha yağlı olur. Dağda bayırda gezmiş ot veya saman almış hayvanın etinde ise çok fazla bir yağ bulamazsınız. Demek ki bu memeli grubunda da aynı. Yani biz doğamıza uygun beslenmediğimiz zaman veya nişasta ağırlıklı beslendiğimiz zaman vücut bunun belli bir miktardan sonrasını kesinlikle yağ olarak depolayabiliyor.